Biz bugün arkadaşımız Eliz'e geldik ve onun oyuncaklarını inceliyoruz. Uygar, gördün mü Eliz'in Barbie'lerini? Bak Uygar, burada ne var?
Bak
Bak burada karavan var. Bu bebeğin adı da ne?
Chelsea.
Chelsea. Merhaba Chelsea. Merhaba. Bu benim karavanım. Vay, karavanda ne var Uygar öyle? Mutfak da var.
Ama bunu
Mutfağın ocakları var.
evet.
Vay, o çeşmesi de varmış değil mi?
Evet ama buraya takılmıyor.
Evet, takılmıyor. Öyle resim çeşmeymiş.
Evet.
Hani Chelsea nerede? Chelsea neredesin? Chelsea buradaymış. Hoş geldin Chelsea.
Ama bu bu işlemiyor.
Aa, neden sığmıyor? Yatır bakalım, yatakta yatabiliyor mu? Vay, yatak tam ona göreymiş. Uygar, burada Eliz'in kocaman bir evi var. Koray, bakar mısın eve? Bunun merdivenleri nerede?
Bu da.
Aa, Uygar orada merdivenleriyle oynuyormuş. Şimdi Eliz'in evini kuruyoruz. En üst katta yatak odası varmış.
Anne. Anne.
Eliz'in evinde yatak odasını kuruyoruz şimdi arkadaşlar.
Anne.
Aynası da var. Ay, yatak odasında saati de varmış. Dolabı da var. Vay, yatağını çok güzel kurdun Eliz. Barbie bebekler yatıyor mu burada? Biz yatak odasını tamamladık. Şimdi oturma odasının zamanı. Hadi şimdi koltuklarımızı kuralım, görsünler. Koltuklarını da koyalım.
Chelsea.
Hmm. Chelsea'yi Koray alıp kaçtığı için Eliz Chelsea istiyor. Nurgül teyze bize göstersin bakalım. Onun nereye takılacağını bulamadık. Evet, evimizin üst katı tamamen bitti artık. Yatak odamızı kurduk. Eliz, şimdi artık ikinci katı yapalım mı? İkinci katı da ben biraz yaptım. Koltukları koyduk.
Taktım onu.
Eliz, bitirdin mi oturma odasını? Neler yaptın burada bakalım? Eliz cevap vermiyor. Eliz'in evi çok güzel oldu. Koltukları koydu, masasını ortaya koydu. O minderler de ne güzel. Eliz, bu televizyon mu? Uygar, gördün mü? Eliz'in salonunda televizyon da var. Çizgi film izliyor. Telefon çalıyor mu? Dring dring, telefon, telefon çalıyor. Telefona kim bakacak?
Salondan aşağı inelim merdivenlerden. Ding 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 indik. Burada da mutfak varmış. Şimdi mutfak, banyo da varmış burada. Hadi şimdi Barbie'leri oturtalım, televizyon izlesinler. Biz de gidelim, olur mu? Merhaba Marvi, Barbie. Merhaba Barbie, evine mi geldin? Köpeğin yaramazlık yapmış, <laughs> masaya çıkmış. Evet, Barbie şimdi biraz oturup televizyon izleyecekmiş Uygar.
Televizyonu kapattı. Şimdi dur. Şimdi ayağa kalktı. Birazcık gemze, gemze gitmek istedi. Sonra dışarı çıkmış.
Nereye gidiyor Barbie?
Bugün ben partiye gidiyorum.
Vay, Barbie partiye gidiyormuş.
Hemen şurada parti benim yakınımda.
Uygar da Barbie'nin köpeğini gezdiriyor. Sen köpeği nereye götürüyorsun Uygar?
Aşağı indiriyorum.
Aşağı mı indiriyorsun?
Evet.
Nasıl iniyormuş aşağı?
Evet.
Düşmesin. Yavaş insin.
Tamam. Baba şimdi.
İndir bakalım.
Dur dur. Aa, otobüsüm geldi.
Oo. Uygar da o sırada Barbie'nin köpeğini aşağı indiriyor merdivenlerden.
Otobüsüm geldi. Şimdi meme yiyecek.
Bu yaramaz köpekçik yemek yemeye mi gidiyormuş mutfağa?
Evet.
Neler pişirmiş Barbie ona?
Bir şey.
Hmm. <laughs>
Geldim pişiyormuş mu dedi.
Pişiyormuş.
Ben şimdi gideyim Barbie'ye bakayım. Partide neler yapıyormuş. Bir partideyken biz de bu minik hav havla bıcı bıcı yapalım mı Uygar?
Evet.
Haydi banyoya sokalım onu. Barbie geldiğinde bizi tertemiz görsün.
Evet.
Hadi bakalım.
Ben hemen geleceğim.
Barbie hemen geleceğim dedi.
Kilomu çekeceğim sadece.
Tamam, hadi yıkayalım hav havı.
Evet.
Bu minik hav hav banyo yapıyor.
Evet. Çok yıkandı.
Çok yıkandı. Banyosu bitti. Şimdi tertemiz oldu.
Ay.
Hadi Barbie gelsin de mis gibi köpeğini görsün.
Hayır, silkele.
Silkelensin köpek. Nasıl silkeleniyor köpekler? Evet. Şimdi bitti.
Aa, bitti.
Şimdi Barbie gelince köpeğini tertemiz görecek.
Evet.
Ve çok mutlu olacak.
Teşi nerede?
Evet, Barbie geldi.
Bunun teşi nerede?
Barbie hemen köpeğini tuvalete çıkart. Çok çişi gelmiş.
Tuvalet yok.
Aa, tuvalet yok.
Ay şuradaydı.
Arkadaşlar biz bugün Uygar'la arkadaşımız Eliz'e geldik. Kocaman Barbie evini kurduk. Sonra da Barbie'yi partiye yollayıp hav havla yemek yiyip birazcık da banyo yaptık. Şimdi artık eve gitme zamanı. Haydi çocuklar, bay bay. Eliz sen de bize gel, tamam mı?
Evet.
<laughs>
Bye bye.
Aferin size.